Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Diyarbakır'dan sesleniyoruz. Farklı bir sektörün, farklı bir firmanın konuğu olduk. Rem Tattoo'nun konuğuyuz. Yanımızda Ercan Bey bulunmakta. Bakalım dövme sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak? Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ercan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Sizi iş, iş, iş üstünde yakaladık.
İsmim, evet, evet çalışıyordum şu an.
Evet, sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
İsmim Ercan. Ee, Diyarbakır Dicle Üniversitesi mezunuyum. Ee, iki bin altıdan beri dövme işi yapıyorum.
iki bin altıdan beri Diyarbakır'da mı hizmet vermektesiniz Rem Tattoo olarak?
Evet, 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 evet Diyarbakır. İlk e, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da da profesyonel dövmeyi de ben getirdim. Şu anda profesyonel olarak da uygulama yapıyoruz.
Profesyonel olarak da uygulama yapıyorsunuz. Resim mezunusunuz. Biraz da onu öğrenmek istiyorum sizlerden.
Evet. Ee, resim öğretmenliği eğitim fakültesi olarak okudum. Hani şey işte K P S S'yi biliyorsunuz atam, atamam olmadığı için.
Evet.
E, böyle bir de yurt dışında gezilere gittim Uzak Doğu'ya. Dövme, orada döv, e, dövmede kendimi geliştirdim. Sonra Diyarbakır'da bu hizmeti sunmaya karar verdim. Ve iki bin tabii.
Artık biliyorsunuz ki dövme hayatımıza yerleşmiş bir vaziyette ilerlemekte.
Evet.
Gençlerin en gözde vücutlarına yaptırmış olduğu şekillerle kendilerini ifade etmesidir.
Evet. Artı kalıcı makyaj, kaş kontürü olsun.
Onu da öğrenmek istiyorum. Sadece Rem Tattoo'da dövme hizmeti almıyoruz.
Evet.
Kalıcı makyaj, bayanlara yönelik saç uzatma stilleri uygulanmakta.
Evet. Evet. Erkek peruk. Erkek peruk, protez peruk da var.
Protez peruk, bayanlara yönelik saç postişi, aynı zamanda tattoo üzerine hizmet vermekteyiz.
Evet. Evet.
Özellikle de dövmeye değinmek istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz ki sağlık açısından e, hijyenik ortamda yapılması gerekiyor.
Mutlaka.
Dövmenizi yaparken nelere dikkat etmektesiniz Rem Tattoo olarak?
Dövme özellikle makinamız bu, bobin. Bunlar el yapımı makinadır bizim.
Evet.
Yurt dışından kendim getirdim. Şimdi hiçbir yere elimiz temas etmiyor. Yani şöyle e, kana. Şimdi kullandığımız iğneler C belgeli olup hepsi müşterinin yanında hazırlanır. Şöyle şuradan açılır.
Evet, hijyenik bir ortamda.
Evet, C belgesi var. Intenze dünya markasıdır bu da. Dünyada standart olarak kullanılan bir boya.
Boy olarak kullanmış olduğumuz.
Evet, kimyasal değil. Kullandığımız boya kaplarına kadar hepsi tek tek her şey uçlar. İşimiz bittiği zaman bunların hepsi çıkar çöpe gider. Ve tuttuğumuz sadece şu yerde steril makinasına girer.
Evet, steril makinesiyle beraber.
E, çünkü dövmede yani ölümcül hastalıklar kan yoluna H I V olsun, hepatit grupları olsun hepsi geçer.
Evet. En önemli nokta da bu zaten.
Evet.
Dövme yaptırıyorsak izleyicilerimizi de bilinçlendirelim buradan.
Evet. Hı hı.
E, yapılan ortamın hijyenik olması çok önemli bir nokta. E, burada Diyarbakır'da dövme demek, biraz bunun açılımını istiyorum. Neden Diyarbakır'da?
Diyarbakır'da yoktu.
Gençlerimizin buna ihtiyacı mı vardı?
Yok, ben günlük beş altı kişi de yolluyorum. Bilinçsiz olan kişileri de yolluyorum. Kararsız olan kişileri de yolluyorum. Çünkü hani dövme, yani karar vermeli lazım. Bir kez yapılacak. Tabii silme de var bizde, lazer, ama olsun. Yani on sekiz yaşının altındaki kişilere dövme yapmıyorum.
on sekiz yaşının altındaki kişiler
Evet, kararsız, kararsız olan kişileri yolluyorum. Diyorum ben buradayım. Gidin, e, düşünün, tekrar gelin.
zaten dövmede en önemli nokta da vücudumuza yaptıracağımız şeklin, e, net bir şekilde karar verilmesi. Tabii ki sildirilebiliyor.
Mutlaka.
Daha sonrasında ama ilk yapılan, e, şekil vücutta kalırsa daha iyi hale gelebiliyor.
Mutlaka. Evet.
Postiş bölümüyle ilgili bilgi almak istiyorum sizlerden.
Post.
Bayanlara yönelik saç uzatma stillerimiz var.
Evet. E, postiş ilk yine e, postişi de bundan on iki yıl önce Diyarbakır'a getirdim. Yine yurt dışına gidip ham.
İlklerden biri de gene sizlersiniz.
Evet.
Çok güzel bir çalışma bu.
E, kuaförlüğüm de var. Sonra kuaförlüğü bıraktım. Dedim saça yönelmeye başladım ve toptan işte Urfa, Elazığ, e, Bingöl taraflarına saç satmaya başladım. E,
Postiş anlamında Doğu bölgesinin ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde birçok kişiye hizmet vermektesiniz.
evet, evet.
Dövmede genelde kimler sizi tercih ediyor burada?
Her kesimden var. Yani e, tabii tabii Urfa'dan, Bingöl'den, Mardin'den hep gelenler var.
Diğer ilçelerden veya illerden gelen kişiler?
Çünkü hani e, web sitem de var. Tıklandığı zaman Google'da en üste çıkıyorum.
Evet. Ne diyoruz? Re-, e, Rem Tattoo'yu Google'da da bulabiliyorlar.
Evet, evet.
Şunu da öğrenmek istiyorum. Rem Tattoo olarak, e, Diyarbakır halkına hizmet vermektesiniz. Genelde iki bin on üç trendleri nelerdir bu bölgede?
Ee, değişiyor şu anda değişiyor. Triballer azalmaya başladı. Önce tribal desenler çok fazlaydı. Şimdi azalmaya başladı artık. Soyut şeyleri.
Şimdiki uygulamamız da çok hoş bir dövme.
Şu. Bu kapatma dediğimiz olay, altında tribal dövme vardı. Bunu kapattık şu anda. Kuru kafa baykuş şeklinde. Şu anda kapattık.
Bir bayan arkadaşımıza uygulanmakta sırt kısmında.
Bir yarım saat, evet. Evet, yarım saat sonra da bu çalışma biter. on gün sonra tam oturur.
Bir dövmenin, e, tam olarak vücuda oturması kaç gündür?
on gün sonra kendini göstermeye başlar ama ortalama ha, evet yirmi günden sonra gölgeler daha güzel çıkar.
Kabuklarını atmaya başlıyor. Fiyat politikasına değinmek istiyorum. En önemli nokta bu aslında.
Evet. Makine açılışı yüzden yüzden başlıyor.
Dövmeler çok pahalı derler.
Yani böyle bir santim ölçü yoktur. İşçiliğe göre fiyat değişir.
İşçiliğe göre değişmektedir.
Evet.
Ee,
Çünkü sanat olduğu için bu da bir resimdir.
evet.
Yani böyle hani bir ölçüye göre fiyat veremiyoruz.
Evet. Sektörde dövmeci vardır muhakkak Diyarbakır'da. Rem Tattoo'yu onlardan ayıran en önemli özellik nedir? Ya da Türkiye çapındaki dövmecilerden.
Ee, bizim hani diplomamız var. Yani tanınan bir esnafız. İstanbul'da tanınıyoruz. Yani Ankara'da, Mersin yöresinde bilirler bizi. Ondan sonra yani güzel sanatlardan çıkışlı olmamız avantaj.
Elinizin zaten pratik olması ve becerikli olması bu anlamda, e, tedirgin olmadan müşterinin gelip buraya oturması yeterli.
Evet. Evet. Gölge ışığı iyi kullanabiliyorum.
Yani portre çizimleri de yapabiliyorum. O yönden avantajımız var. Ha dışarıda yapan yani stüdyo, stüdyoları böyle değil, dışarıda yaparlar ya da bir e, kafede yaparlar. Fazla sağlıklı değil. Belki iyi dövmecilerdir ama yaptıkları uygulama hani eğitimsiz de olmuyor bu iş. Dışarıda da olmaz.
Eğitimsiz de olmuyor.
Evet.
Peki bizim Rem Tattoo hem de postiş adına hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda erkeklere yönelik peruk sistemimiz bulunuyor.
Evet. Evet.
İleriye dönük hedef ve projeler arasında gençlere yönelik farklı bir hizmet sergileyecek miyiz?
Ee, belki e, meslek edindirme programı altında İşkur'la birlikte bu eğitimi verebilirim. Kalıcı makyaj uygulaması uygulaması.
Çok güzel kalıcı makyaj uygulaması hem Tattoo üzerinde Güneydoğu çapında hizmet vermeyi hedefliyorsunuz eğitim alanında.
Evet. Güneydoğu çapında. Evet. Evet. Evet.
Başarılı, inşallah başarılarınızın devamını diliyoruz bu anlamda.
Sağ olun. Teşekkürler ederim.
Son olarak bize ve izleyicilerimize hem postiş adına hem de dövme yaptıran gençlerimize neler söylemek istersiniz?
Evet.
Nelere dikkat etmeliler?
İyi karar versinler dövme yaparken. Yani ilk akıllarına geleni hemen yapmasınlar.
Çok önemli bir nokta.
Evet.
Vücuda yapılıyor izleyicilerimiz, bir kerelik yapılıyor ve dikkat etmemiz gereken noktada seçim yapılmasıdır.
Evet.
Ve yapılan yerin hijyenik ve temiz olması.
Mutlaka.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Diyarbakır'a çok şey kazandırmışsınız, kazandıracak durumdasınız. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Diyarbakır'dan seslendik. Rem Tattoo'nun konuğuyduk. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.